Kazanmaya gidiyoruz. Bugün aslında ligdeki ilk puanımızı alma maçı yani. Bu kadar önemli Kocaeli için. İyi top oynayan kazanacak. Kocaeli de iyi top oynuyor yani. Abi bu tarz taraftarı olan takımların bu ligde kalması lazım. Başlıyoruz. Allianz Arena.
Ya da Allianz Arena gibi mimarisi
Işıklı olsa Allianz Arena
gerçekten çok güzel yani.
Maç hakkında neler söylemek istersin?
Bu hafta ilk 3 puanla evimizde tanışmayı umut ediyoruz. Takımımıza güveniyoruz. Takımda istek var, arzu var. Hocamızda da bu arzu isteği görüyoruz. Uzun bir aradan sonra bu lige tekrardan geldiğimiz için hala hiç puan alamadık ama bir moral bozma yok. Motivasyonumuz tam, inancımız tam. 33 bin kişilik stadımız var burada, yeni stadımız var. 20 bin ortalamaya oynuyoruz sezon başından beri. Bu daha da artacaktır. Bugün de 3 puanla tanışırsak Kocaeli halkı Kocaelispor'la beraber güzel bir hafta sonu geçirecektir diye düşünüyorum. Taraftar grubu biz amatörlerde de seyirci rekorları kıran bir kulübüz. Galibiyet mutlaka etkileyecektir. Daha bir motivasyon illaki olacaktır tabii.
Kocaelispor'u sonuna kadar destekliyorum. Ekleyeceğim bir şey daha var. Bu şehirdeki çocuklar Kocaelispor'u tutar.
Takımdan ümitliyim. Süper Lig'de iyi işler yapacağını düşünüyorum.
Amatörden Süper Lig'e çıkan yanılmıyorsam dünyada tek takım biziz. Taraftarlarımızla hep bugünlerin hayalini kurduk. Ligde kalıcı olmak istiyoruz.
Kolay bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum.
Belki 1-0 yeneriz.
Yeneceğiz mi bugün maçı?
Evet.
1-0 mı yeneceğiz?
Evet.
Tamam, çak o zaman.
Kocaelispor'u desteklemek için her şeyi yapacağız abi. Bu sene şampiyon olmamız lazım.
Zor bir fikstürü geride bıraktık. Bugün Kayserispor maçı itibariyle galibiyet serisini elde edeceğimizi düşünüyoruz. İstanbul takımlarının korku rüyası tekrar geri döndü. Kocaelispor geri döndü.
Maçın skoru ne olur bugün? Bir skor tahmini.
3-1, 4-1 olabileceğini düşünüyorum ben.
2-1 yeneriz.
Senden de bir skor tahmini alalım Sümeyye.
3-1.
Yani kazanabileceğimizi düşünüyorum.
Kaç kaç biter maç?
4-1.
2-0 abi. 1-0 olabilir, 2-1 olabilir.
4-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Mendes'in gol atmasını düşünüyorum. Petkovic de frikikten gol atacağını düşünüyorum.
3-1 bitecek.
Hodri Meydan, Hodri Evet, 41 TV ile birlikteyiz. Maça karşı çok tutkulu bir taraftar var burada. Maçı da sizlerle birlikte izleyeceğiz. Hodri Meydan'ın olduğu yerde izleyeceğiz.
Kayserispor'u farklı yeneceğimizi düşünüyoruz. Bu lig dört büyüklerden ibaret değil. Şu an maskenin altında adam rahat konuşamıyorum. 4-1, 4-0 biteceğini düşünüyorum. İki tane Petkovic, bir tane Mendes, bir tane de Olcay yapacak. Hodri Meydan, Hodri Meydan, hey! Oley!
Hodri Meydan, Hodri Meydan, hey! Oley! Hodri Meydan, Hodri Meydan, hey! Oley!
Kocaelispor bu sene ligde kalacak. Bütün takımların korkusu Kocaelispor. Ben 2-0 gönlümden geçiyor. Petkovic diyorum. Goller Petkovic'ten gelir diyorum.
Kocaelispor'u seviyoruz. Sonuna kadar yanındayız. Destekleyeceğiz. Yolda, kaldırımda, nerede olursa olsun, amatörde bile olsun. Maçın skorunu bugün 3-1 ya da 3-0 tahminim var. Selçuk Hoca'ya güvenimiz tam, oyuncularımıza da güvencimiz tam.
2-1 alacağız. Biraz zorlanırız ama alırız. Kocaelispor çok büyük bir camia. Bugün alacağımız galibiyet de sonra Antep, Rize ve göreceksiniz yine öyle Beşiktaş'ı yeneceğiz. Yine bütün Türkiye bizi konuşacak.
Bugün maçı 3-1 kazanacağımızı düşünüyorum. İlk 3 hafta yani iyi bir tribün yaparak maalesef ki kayıp yaşadık ama bugün telafisini göstereceğiz. Kayseri'ye karşı güzel bir maç yapacağız ve kazanacağımızı düşünüyorum 3-1.
Ama bu saatten sonra kralına Hodri Meydan, şansımız dönecek inşallah.
İnternet sayfalarından, Instagram'dan, Facebook'tan, bütün sosyal medyadan Hodri Meydan TV'yi takip ediyoruz. Severek takip ediyoruz özellikle. Paylaşımlarını çok seviyoruz. Beklentimiz çok yüksek. Çok memnunuz takımımızdan. Biz iddialıyız. Buradayız. Bu akşam da bu stadı full dolduracağız.
Yensem de yenilsem de Kocaelisporluyum.
Bu dönüşümüz muhteşem olacak. Olsun sana hiçbir şeye değişilmez. Senin sevgin ömrün ya da.
Evet, şu anda Hodri Meydan tribün lideri Enver Bey ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, kırmadınız. Bizleri buraya davet ettiniz. Çok da güzel ağırlıyorsunuz. Öncelikle Kocaelispor hakkında neler söylemek istersiniz? İnanılmaz bir atmosfer var. Hem deplasmanda sesiniz her yerde duyuluyor, hem burada her yer yeşil siyah.
Bizim şehir olarak çok önemli bir aidiyet duygumuz var. Takım kazansa da kazanmasa da skora aldanmayanlar, skorla bizim işimiz yok. Aşkımız Kocaelispor. Onu desteklemeye devam edeceğiz. Takım ne yaparsa yapsın.
Statta sizi gördük arkadaşlar, hayran oldum. Benim de bu söylemlerime siz de davette bulundunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün bu ülkede sizin gibi takımların, bu taraftarın en yukarıda olmasını dileyen biri olarak bugün ben de full desteğimle buradayım. Umarım 3 puanımızı bugün alacağız ve lige güzel bir başlangıç yapacağız.
Herkese başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Davet için çok teşekkür ederim.